Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalemlik yapımı yapıyoruz. Malzemeleri söylüyorum. Boşalmış bir tane rulo kağıdı, bir tane uhu yapıştırıcısı veya normal yapıştırıcı, tükenmez kalem, makas ve kağıt, keçeler ve karton arkadaşlar. O zaman başlayalım. Ben kalemliğimi kedili yapmak istiyorum. O zaman ilk önce makasımızı şöyle alıyoruz. İlk önce hangi tarafı yüz olacağını seçiyoruz. Ben şu tarafını seçmek istiyorum. Şöyle bir yanlama kesiyoruz arkadaşlar. Sonra böyle bir yanlama. Şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Şöyle kedi kulağımız olacak. O da ayrılıyor. Ben biraz daha şöyle yapayım. Ondan sonra diğer tarafı da aynı işlemi yapıyoruz. Ay, yapması zor oluyor. Tutturmak falan. Sonra arkadaşlar şurada şöyle bir alan oluşması lazım. Onu kesiyoruz. Dikkatlice, ben biraz kesemedim. Sonra iki kulağımız oluşuyor. Arkalarını da kesiyoruz güzelce. Dikkat edin arkadaşlar, kulaklarını kesmeyin. <laughs> Evet. Aldı. Şöyle. İki kulağımız da oluştu. Çok tatlı oldu. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Ondan sonra ben iki tane önceden yaptığım ve şimdiki yaptığımı göstereyim size. Bu önceki yaptığım. Önceki yaptığımı kullanacağım çünkü çok da olmadı bu yaptığım. Bunu yapıyorum şimdi. Sonra kartonlarımızı alıyoruz. Hangi renk kedi yapmak istiyorsan o kartonumuzu alıyoruz.
Ay, bir dakika arkadaşlar, alamadım. Evet, ben hangi renk kartondan yapacağımı buldum. Şöyle mor renginde. Çok tatlı olacak mor renginde. Şimdi bu kedimizi bu kartonumuzu şöyle üstüne koyuyoruz. Kulakları da gelecek şekilde. Şöyle ya da kulaklarının gelmesine gerek yok. Kulaklarını sonradan yapabiliriz. Sarıyoruz şöyle. <laughs> Şöyle. Çok da saramadım. Evet, şöyle olacak içi. Evet. Ondan sonra şöyle ben bir delik açtım. Oradan kesiyoruz arkadaşlarım. Dikkatlice keselim. Çünkü bir kedimizin yanında yırtılmış yerimiz olmasın. Ve yamuk da kesmeye dikkat edelim. Yamuk kesmemeye dikkat edelim, söyleyemedim. Evet, kestim. Şimdi kulakları için bir üçgen kesiyoruz. Büyük de olabilir, küçük de olabilir. Ben şöyle orta boylu keseceğim arkadaşlarım. Hadi çıktı. Şöyle göstereyim. Bundan iki tane yapıyoruz arkadaşlarım. Evet, bundan iki tane yaptık. Ondan sonra arkadaşlar bir de şöyle bir karton kesmiştik. Şimdi bunları yana çekiyoruz. Bunu alıyoruz, yani <clears throat> yaptığımız kalemliği. Sonra bu kartonu alıyoruz. Etrafına uhuyla yapıştırıyoruz veya yapıştırıcıyla. Ben hangi tarafı kullanacağım? Diğer tarafı kullanacağım için şöyle noktalar halinde.
Uhusu olmayanlar arkadaşlar yapıştırıcı kullanabilirler. Benim yapıştırıcım olmadığı için uhu kullanıyorum. Ay. Her yere eşit şekilde dağıtıyorum arkadaşlarım. Şimdi tutmalık yerde bırakıyorum. Benim tutacağım yer olacak. Çok sürmeyelim uhu kullananlar. Çünkü o zaman çok ıslak gözüküyor. Ve olmuyor. Şey çekeyim, çok heyecanlıyım. Olmazsa biz bittik demektir arkadaşlar. Evet. Şimdi sarıyoruz güzelce. Havaalanı olmasın. Evet. Aldı. Şurayı keseceğim arkadaşlar. Kırılsın da. Şimdi kulaklarını yapıştırıyoruz. <laughs> Ay, kulaklar olmuş mudur ki acaba? Aa, bir tanesi olmuş gibi. Bir de bunlar kuruyacak. Biz de gözlerini yapacağız. Ay, geldi elime. <clears throat> Yapıştırmaya devam ediyorum arkadaşlarım. Kedi yapımı aslında çok kolay arkadaşlar. Ben bunu bir de pengeni yapmıştım. Onu göstereyim. Tamam. Tada! Bunu okulda yapmıştım arkadaşlarım. Nasıl olmuş? Şimdi de kedilisini yapıyoruz. Evet, yanlarda biraz boşluk kaldı. Oraları da boyarız. Şimdi uhumuzu kapatıyoruz. Ondan sonra arkadaşlarım kartonumuzdan beyaz karton çıkartıyoruz, beyaz varsa. Beyaz yoksa arkadaşlarım normal beyaz kağıt kullanırız belki.
Ben de bir tane varmış. Şöyle çıkarttım. Şimdi yuvarlak keseceğiz arkadaşlarım. Yuvarlak kesmek için şöyle bir cetvel alalım. Bunun için gözü keseceğiz. Göz için bana tam şu boyutlar yeter. Yok şu mu? Olsun. Şunu hangi boyutlarda olmuş ama çok küçük. <laughs> Karar veremedim. Arkadaşlar cetveliniz varsa onu kesin. Şurayı kesin. Ben öyle yapacağım. <laughs> Kalemimizi alıyoruz ve çiziyoruz bunu. Yuvarlak kestik. Siyah kartonumuz yok arkadaşlar benim aslında. Bakayım var mı? Koyu kahverengi mi kullansak? Koyu kahverengi kullanalım arkadaşlarım. Çünkü olmayacak galiba. Biz hangisini kesmiştik? Unuttum. Ben artık böyle kessem yeterlidir. Şöyle kestim. Bunu hangi boyutta kesmiştik şimdi unuttum arkadaşlar. Bunu da kestik. Şunu işaretleyeyim çünkü unutabilirim belki. Bunu işaretleyeyim. Ay içine kırmızılık geldi. İnşallah bir şey olmaz. Şimdi de bunun birazcık küçüğünü yapacağız. Bu boyut olmaz. Bu boyut hiç olmaz. Bu boyut olmaz. Bu boyutu kullanalım. 5'i kullanıyoruz arkadaşlarım. 5'i de işaretleyeyim de unuturum belki. Aa, çok küçük 5. Ama olsun. Bu da göz bebeği olacak. Bunu da keseriz arkadaşlar. Çok gözükmüyor ama şunu göstereyim, beyaz yaptığımızda şöyle oldu.
Ay, bu biraz hırpalanmış. Nasıl gelmişti arkadaşlar? Şöyle biraz kurumuş hali gibi. Kalemliğimiz olacak. Çok tatlı olacak. Şimdi de bu yuvarlakları kesiyoruz. Yuvarlakları söyleyemedim. Dikkatlice kesiyoruz arkadaşlarım. Dikkatli dikkatli. <laughs> Buraya da kesiyoruz. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Bu kalemlikleri yaparken isterseniz ailenizden yardım alabilirsiniz. Bu arada bunu da yaparken söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlarım. Şu beyaz yuvarlaklarımızı da kesiyoruz. Dikkatlice kesmeye dikkat edelim arkadaşlar. Arkadaşlar acele edip öyle yapmayın, yoksa kötü olur. Yavaşça yapalım. Beyaz kağıdımız kartondan da olursa daha iyi olabilir arkadaşlar. Kartondan yaparız. <laughs> Kalemliğimiz. Evet, kesiyoruz. Ve bitmek üzere, bitmek üzere. Bitti. Benim kesmem bitti arkadaşlar. Eğer sizin kesmeniz devam ediyorsa durdurup yapabilirsiniz. Şimdi bundan fazlalık olan yeri keseceğim. Ay, beyazlık çıktı. Keşke oradan kesmeseydim. Şöyle oldu ya. Bunun bir de altını yapacağız. O yüzden altını da şuradan kesmeyi unutmayalım.
Kes kes gelmiyor. <laughs> Şimdi de arkadaşlarım bu beyazlık yerlerimizi, yani gözlerimizi yapıştırıyoruz. Uhumuz uhumuz. Çok sürmeyelim, yine diyorum yaş kalabilir arkadaşlarım. Biraz benimkinin kulaklarında kaldı. Ama sorun olmaz çoksa diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, diğer yerimizi de yapıştırıyoruz. Diğer gözümüzü. Ay keşke şey yapsaydık. Şunu. Birazcık şöyle yana kaydıralım. Ay çok kaydım. Oldu. Beyaz gözlü şeytanımız oldu. <laughs> Şeytanım diyorum. Şimdi bunu da göz bebeğini de yapıştırıyoruz. Tatlı yapacağım arkadaşlar. İsmini ne koyabilirim arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Çok merak ettim. İsmini yorumlara yazın. Ben de oradan güzel bir tane istediğim ismi seçip koyacağım. Lütfen kedi isimleri olsun arkadaşlar. Hayvan isimleri olsun. Çünkü insan isimlerinden bu tatlıyı koyamam. Bakın. <laughs> Ağzını yapacağız. Şimdi de arkadaşlar keçe varsa keçemizi alıyoruz. Ben söylemeyi unuttum galiba başta da. Keçe alıyoruz. Evet, bunu da çizeceğiz. Kartonlarımızı şu yana çekiyoruz. Evet. Ne çiziyoruz? Burunu çizeceğiz arkadaşlar. Ben kesip size gösteririm arkadaşlar. Çünkü şu an gösteremem. Göremeyebiliriz. Yani göremeyebilirsiniz.
Ayağına çorap giyiyor.
Biraz küçük oldu. Ama olsun.
Ay, şöyle oldu arkadaşlarım. Çok da gösteremedim. Şimdi bunu yapıştırıyoruz burnunu. <laughs> Çok tatlı olacak. Ay. Tipsiz oldu. <laughs> Oldu ya. Çok da güzel kesemedim. Tabii keçi ya arkadaşlarım. Kesilmiyor öyle de. Simli de yapabilirdik ama neyse. Siz simli de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de bıyıkları var. Ay! Ağzına benziyor. <laughs> Göstermesin. <laughs> Ya! Çok komik oldu ya. Şimdi kurşun keçelimizi alıyoruz. Kurşun keçelimizi. Siyah alıyoruz. Siyah kalem, siyah. Çizeceğiz. Çok dikkat edelim. Olmazsa olmaz. Ya. Arkadaşlar videonun sonunda gülmeyin. Olmadı çünkü. Neyse bıyıklarını da çizelim. Bıyıklarını arkadaşlarım şöyle yapacağız. Mor bıyıklı mı yapsak acaba? <laughs> Çok komik olur değil mi arkadaşlarım? Kartonumuzu yerine koyuyorum.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi bıyıklarını kesiyoruz. İnce ince keseceğiz.
Tamam, bir tane yeter.
Evet arkadaşlar, şimdi kestik. Şunu da şöyle göstereyim. Şöyle. Diğerlerini kesiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle arkadaşlar kalemliğimiz bitti. Şimdi bir de altını da yapalım. Ondan sonra bitireceğiz. Onun için kağıt alıyoruz. Şöyle normal kağıt. Oradan bir tane büyüklük bunun altına alacak şekilde keseceğiz. Şöyle koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bundan bir de kedimize hangi renk yaptıysak o rengimize kartonu alıp bir de o şekilde kesiyoruz. Evet, çiziyoruz arkadaşlarım. Evet, şimdi orayı da kesip bunun altına yapıştıracağız arkadaşlar. Ondan sonra da bunun altına koyacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi de bunu yapıştırıyoruz. Çok silmeden.
Şöyle aldı. Şimdi bunu altına yapıştıracağız. Ama bunu nasıl yapacağız? <laughs> Şöyle kenarlarını siliyoruz arkadaşlar. Evet. Sonra bunu yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, kalemliğimiz bitti. Altı biraz kuruduktan sonra bitmiş oluyor yani. Kalemliğimizi bunun içine böyle koyabiliyoruz. Ama tabii bunu biraz hafif olduğu için kalemler çok da konulmayabilir. Göstereyim.
Yüksek sesle biraz.
Arkadaşlar bu biraz hafif olduğu için kalemler çok koyulabilir. Yani devrilebilir. O yüzden şöyle göstereyim. Altı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.